Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda Lamy markasının Logo 405 3 renkli tükenmez kalemini tanıtacağım. Karton bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Şöyle farklı bir tasarıma sahip. Üzerinde Lamy baskısı uygulanmış. Evet, kalemimizi kutusundan çıkartalım. Kalemimiz tamamen çelik bir gövdeye sahip. Tek parça halinde gelen. Yine çelik klips kullanılmış ve klips basma tepesine, düğmesine monte edilmiş. Şöyle siz kalemi kullanıma getirirken klips de yine bununla birlikte tepe basma düğmesiyle birlikte hareket halinde oluyor. Evet. Kalemimizde 405'te, logo 405'te siyah, mavi, kırmızı renklerde refiller kullanılmışlar. Tükenmez uçlar kullanılmış. Renklerin arasında geçiş yapmak oldukça kolay ve pratik. Bunu pratikliği de ekstradan sağlamak amaçlı şöyle basma düğmesinin üzerinde kırmızı renkle belirtilmiş, mavi renkle ve şurada da yine siyah renkle belirtilmiş. Diyelim hangi renkle yazmak istiyorsunuz? Kullanımda şöyle bir pratiklik de var. Mesela kırmızı renkte bir işaretleme yapmak istiyorsunuz. Kırmızı size baktığında şu şekilde bakın burada kırmızı uç çıktı. Şöyle göstereyim tekrardan. Kırmızı size doğru bakarken bastınız ve burada kırmızı uç çıktı. Evet. Mavi size bakarken de yine mavi uç çıkıyor ve ardından siyah. Ve oldukça pratik ve keyifli bir kullanıma sahip. Üç rengiyle yazı ve özel işaretlemelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tek elle kullanımı da oldukça rahat. Hani şu şekilde bakın. Kalemi kapatırken yine basma tepesine basıp kapatıyorsunuz. Yine çalışma sistemindeki ince bir ayrıntı. Evet. Elde duruşu oldukça şık, güzel. Bu arada 9 milim çapında, 143 milim uzunluğunda ve 26 gram bir ağırlığa sahip. Şöyle yazı denemelerini de yapalım. Evet. Şöyle siyahla not alacağız diyelim. Kalem bize bakarken basıyoruz ve evet, mavi ile yazarken şöyle mavi bize bakıyor. Evet. Kırmızıyla da notlarımızı işaretlemek için kırmızıya getirdik.
Oldukça pratik ve keyifli bir. Lamy M21 yedek tükenmez refillerini kullanıyor. M21 uçları akıcı ve yumuşak bir yazıma sahip gerçekten de. Diğer markalarda bu tip uçlar D1 refil diye geçiyor. Lamy M21 olarak kodlamış. Evet. Şöyle iç mekanizmasını da göstermeye çalışalım. Evet. Ucumuzu değiştirmek için diyelim mavi ucumuz bitti. Bunu çekiyoruz. Bakın şöyle çektik. Ucumuz çıktı. Aynı şekilde yeni ucumuzu alıp takarken de şöyle hizalayıp bastırıyoruz ve daha sonra ucumuzu tekrar birleştiriyoruz. Kalemimiz tekrardan yazıma hazır bir hale geliyor. Notlarımızı keyifle alabiliriz. Evet. Elde duruşu da gerçekten de güzel, şık. Pratik kullanım kolaylığıyla da her daim yanınızda taşıyabileceğiniz ve işaretlemelerinizi, yazınızı tek kalemde buluştuğu bir yazı gereci olmuş. Logo 405. Evet. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Lamy Logo 405 3 renkli tükenmez kalemini tanıttık.
Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.